Evet, böyle başladım ama niye böyle başladım bilmiyorum. Ee, evet. Benden ne istiyorsunuz? Senden tüm paranı ve gizli yerleri söylemeni istiyoruz. Yoksa kafanı diye akıtırız. Tamam mı lan? Hayır. Aa, acıttı. Hayır. Oğlum ellemeyin şuna lan. Dur. Aa! Sen kaşına lan. Aa, lan. Aa! Ben zenginim de aldım. Aa! Ulan cebimde bıçak olacaktı. Nerede? Lan. Cebimde bıçak. Ah. Yanlış olsa bile. Ellemeyin ha şuna, ben öldüreceğim. Allah, eline bıçak aldı. Hayır lan. Bandaj verdin bana. Tamam abi. Evet. Yine bak. Patron? Ne oldu lan patrona? Lan, e lan gövdesi kopmuş. Şunu sanayide toplarız zaten. Ben samuray katiliyim. Aa. Neymiş bu, giyinecekmiş öyle diyor abisi. Al lan. Ah. Ne yapıyorsunuz lan? Kapıyı kapatın çabuk. Lan açın. Hayır. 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 Aç kapıyı. Hı. Üstümüze sarı giydirebiliriz. Aç. Ah, burada kıyafetler varmış. Şunları giyeyim, üstümde temizleyeyim hem de. Ay. Ay tamam. Ay. Çok güzel oldu. Kızım orada ne var? Neyse. Bakıyorum kanka.
Bak bak. Lan, lan aşkım. Bana yapıştı. Bu ne lan? Ha tamam. Aa! Ne var? Ha. Assassin's Creed yapacaktım. Ah. Ah. Lan oğlum. Ah. Neyse ya. Bir açmak mı? Bir şey bulmam gerekiyordu. Ne? Sanki bir şey geliyormuş gibi hissediyorum ama. Ne oluyor lan burada? Oğlum. Orası çıkarmam gerekiyor. Kurtarın beni. Sabahleyin. Şimdi nasıl? Bir yerde düğme olacak. İşte bak burada evet. Bak basıyorum. Bastım. Açıldı. Gel gel. Ya sonra eğlenme projelerimi dostlarım değil. Çok alırım. Hmm. Uçakla kaçmalıyız ama demek zindandan kaçarsın demek he? Şimdi o zaman oynayalım. Hepsini öldürdük. Baban kaçtı. Oğlunu eve bıraktın. Ama sen kaldın. Oğlunun babası. Evde şimdi seni yakalayacağım. Biraz sıkış bir. Baba. Kalkamam ki. Lan ne oluyor? Nasıl geçeceğim bunu? <laughs> Buldum. Ne bir şey kılacağım. Güzel. Güzel. O, ne oldu lan? Ha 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 buldum seni. Lan. Öf. Umarım ki beni bulamazlar. Aha da. Orada bir şey var. O ne?
Dur abi. Aha da koy bu silahı. Şimdi onu vurursam. Evet. Buraya gel. Buraya gel. Alacağım, aldım. Kapı. Ne ne? Seni şerefsiz. Ne diyorsun lan? Ha. Ha, oğlum yardım gelsene. Al, al sana, al sana, al sana. Ah. Öl lan artık. Öl lan. Ah. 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 Hala yaşıyorum. Beni öldüremezsin, zırhım var. Öldüremeyebilirim ama seni kurdumsa yiyebilirsin. Nasıl yani? Eh. Aa, bu nereden geldi? Aa, lan. Aa, bırak beni. Aa, X O M G. Aa. Ne olduğunu şimdi anladın mı? Aa, hayır, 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 lütfen yapma. Ayağım mı koptu benim, ne oldu? Hayır. Hayır. Ah. Peki hiçbir şey olmamış ki bana. Gerizekalı. Bana hiçbir şey olmuyor lan. Ee, he. Peki bunu ne dersin? Hayır, gene olmaz. Asla. Evet. Küçültürsem çünkü bu araba öyle. Hayır geliyor. Hayır. Şumuz. Hayır. Lan ben bu adam ölüsü mü? Güzel işte. Böyle sıkıştırmam eve. Bir yeri açıp kaçmam gerekiyor. Hmm. Buldum, şurayı açarsam uçan dengesi gitmez. Tamam, güzel. Şu en yukarıdakini sileceğim. Hu. Evet. Hu. Evet.
Hop. Hadi, hadi, hadi. Ay, parçalanacağım. Ay, ay, evet. Tamam, ay. Lan olur lan. Uçak çökebilir. Sen sus lan, al. Ay, hayır lütfen yapma bunu. Sen benim oğlumu kaçırdınız. Ben de sizi serbest mi bırakayım yani? Ben, oğlum diye aslında arkadaşım. Geber. Hayır lütfen. Ben, hayır. Onlar daha fazla da. Ah, uçaktan atlamam gerekiyor. Nasıl? Fakat uçak çökecek. Aa!